E tabii yani işte çok komik ama yani. Senin bu feedback'i vermen benim için çok faydalı. Ee, nasıl hazırlandın diye sana soruyorlar. İşte Murat Hoca ile hazırlandım diyorsun. Karşı tarafın tepkisi benim moralimi bozar. Sert konuşuyor, ters konuşuyor. Anı yapıyor. Ukala. Ukalalığı hiç kabul etmiyorum zaten. E ben elli yaşında doktor ol, otuz senelik psikoloğum, beş tane altı tane kitap yazdım. Yani yirmi beş yaşındaki adam bana ukalasın deme hakkı yok ya. Hayatında önündeki yirmi beş yılda benim kadar iş yapsın. Geçsin bacak bacak üstüne atsın, sakız çiğnesin, üstüne sigara içsin, üstüne gözlüklerini taksın. Güneş gözlüklerini. İsterse böyle ben de ukala ukala konuşsun. Vallahi gıgım çıkarsa namerdim.